Koştum karanlıkta yalnız, yolum dolu tuzaklarla anlamazlar. Gördüm yüzümdeki yarayı, düştüm ama kalktım yine aynı hızla. Zaman akar, düşman çoğalır, kaderimle kavga ederim sabaha kadar. Beni tutamazlar, düşemem asla, küllerimden doğarım her seferinde daha da fazla. Gecenin içindeyim, duvarlar üstüme gelir, her adım iz bırakır, sokak beni çağırır bilir. Gözlerim yarı kapalı, zihnim hep tetikte, dost sandıklarım bile pusuda bekler sessizlikte. Dertlerimle yarıştım, gölgem oldu rakip, düştüm çok ama kalktım, yok bende geri dönüş taktik. Çocukluktan kalan bir öfke var içimde, paramparça ettim zincirleri bileğimde. Koştum karanlıkta yalnız, yolum dolu tuzaklarla anlamazlar. Gördüm yüzümdeki yarayı, düştüm ama kalktım yine aynı hızla. Zaman akar, düşman çoğalır, kaderimle kavga ederim sabaha kadar. Beni tutamazlar, düşemem asla, küllerimden doğarım her seferinde daha da fazla. Belki de büyüdükçe küçüldü çevrem.